Şimdi Melis sen bunlardan bir tane çekiyorsun. Kim çıkarsa onunla grup oluyorsun. Mert zaten fasulyeden o kimle olmak isterse onunla olacak. Çek bakalım.
Üf Arda. Senle mi takım olacağım şimdi ben? Ay, Azra olsaydı keşke ne güzel kız kıza yenerdik sizi.
Yani, tamam ben çıktıysam ben de olacaksın. Bak itiraz yok. Bu durumda abim de Azra olacak.
Mert Arda arkadaşla takım olacak.
Aslan işte kimin olacağını biliyor. Gel.
O zaman filmler için mini bir toplantı yapalım.
Tamam. Sizin de toplantı yapmanız gerekiyor.
Birazdan yemek hazır olur.
Babaanneniz sizi bekliyor, haberiniz olsun.
Ya ama olmadı ki şimdi bu oyun oynuyoruz burada ya.
Olsun olsun bir tur. Bir tur oynayalım.
İyi tamam. O zaman şimdi yazı tura atıyorum. Tamam. Kim çıkarsa onlar başlıyorlar. Şöyle burada param vardı benim. Ne oldu?
Yaz.
Tura.
Tura. Siz başlasınız. Yani kim anlatacak?
Azra anlatsın.
Tamam, ben anlatayım.
Gel ben anlatayım sana Azra'cığım. Gel bakayım sen şöyle.
Nasıl anlatacağım onu? Tamam. Tamam, başlıyorum o zaman.
Lütfen.
Tamam.
İki kelime. Yabancı. İkincisini anlatıyorsun. Tamam. Bir duvar bir açmak mı? Aydınlık mı? Işıltı, ışık, ışıltı, ışık. Tamam, ışık. Işığı, ışığın, ha, ışığım, tamam. Tamam, cepte. Birinci kelime.
Heyecanla. İstemek, dilemek, dua etmek, heyecanlanmak ne? Ümit etmek. Ümitlenmek. Umut ışığı.
Evet, Umut Işığım.
1-0.